Selamlar, ben Şevval. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birazcık Human Design'dan bahsediyor olacağız. Bir süredir beni takip ediyorsanız tarot danışmanı ve astrolog kimliğimle daha çok beni gördünüz ama ben bu yolda, koçluk yolunda aslında birazcık daha holistik bir yaklaşım benimsemek istediğim için birçok farklı sistemi harmanlayarak yaşam yolunuzu kolaylaştırmayı hedefledim. Ve en sevdiğim sistemlerden bir tanesi de Human Design oluyor bu noktada. O yüzden artık bundan sonra bu kanalda Human Design ile alakalı birçok bilgiye de erişiyor olacaksınız. Böyle enine boyuna uzun uzun konuşacağız Human Design'ın e, tüm detaylarını. Öncelikle tabii ki Human Design nedir konuşuyor olacağız ki önce bir hani en baştan başlayalım. Merkür Başak zihnim yine e, konunun ortasından dalamıyor. Human Design nedir? Bunu inceledikten sonra, bunun hakkında sohbet ettikten sonra Human Design sistemimizi e, nasıl görebiliriz? Nereden inceleyebiliriz? Aslında burada birazcık onu da e, göstermek için çekiyorum bu videoyu. Çünkü size bu sistemle alakalı bilgileri veriyor olacağım ama kendi haritanıza ulaştıktan sonra bu söylediklerim sizin zihninizde daha böyle oturuyor, anlam kazanıyor olacak. Hemen şöyle küçük bir örnek vereyim. Ee, nasıl ki doğum haritamız var. Bizim artık bunu hani bilmeyen çok fazla insan kalmadı. Ee, bir doğum haritamız var ve doğum haritamız böyle yuvarlak bir e, görüntü, bir görsel aslında gördüğümüz. Oradan yorumlar yapıyoruz. Ve güneşimiz belli bir burçta, şu belli bir burçta, bu belli bir burçta, bunlar hakkında yorumlar yapıyoruz. Yine Human Design'ın da bu tarz bir e, görseli var. Yani bu bizim hani Human Design chart'ı, e, haritası dediğimiz bir görsel. Öncelikle herkesin elinde kendi e, görselleri bir bulunsun bakalım. Sonrasında e, zaten zaman geçtikçe, ilerledikçe tüm detaylarına iniyor olacağız bu sisteme. Ve siz de kendinizi çok çok daha yakından tanıyor olacaksınız bu noktada. O yüzden eğer ki merak içindeyseniz lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Human Design nedirle başlıyoruz ilk olarak. Human Design muhteşem bir e, sistem. Bu kadarmış. <laughs> Bu kadar değil tabii ki. Human Design inanılmaz iyi çalışan, gerçekten hani kimin haritasını yorumladıysam, harita diyorum buna ama e, doğum haritasından farklı. Kimin analizini e, çıkarttıysam insanların gerçekten böyle ağzının açık kaldığı, e, benim de yer yer hani kendimle ilgili dahi ki bu kadar bir yolun içindeyim, bu kadar bir şekilde astroloji biliyorum, <laughs> e, kendimi tanıyorum. Benim dahi e, bilmediğim birçok yönümü, inanın ki ne yemem gerektiğine kadar, yani bedenimin enerjisinin nasıl besinleri sindireceğine kadar bana söyleyen bir sistemden bahsediyoruz burada. Hangi uyku stili bana uygun, hangi yeme stili bana uyguna kadar aslında söyleyen bir sistem var karşımızda. Zaten adı üstünde Human Design, insan tasarımı.
E, sizi bir makine gibi gören ve bu makinenin işletim sistemini size söyleyen bir sistem. Nasıl yaratıldınız ve ne için yaratıldınız? Yani kendi bedeninizi, kendi varlığınızı bir makine gibi düşünürseniz, bir sistem olarak düşünürseniz bu sistem tam olarak ne için programlandı? Aslında bunu gösteriyor. Ve burada inanılmaz altyapılar var. O yüzden herkesin mutlaka bir kez bu danışmanlığı almasını yüzde yüz tavsiye ediyorum. Veya direkt sistemi öğrenmesini yüzde yüz tavsiye ediyorum. Umuyorum ki bunun eğitimlerini, seminerlerini de ilerleyen süreçlerde yapıyor oluruz birlikte. Human Design nedir, ne değildir olarak konuşalım ve ne işe yarar olarak konuşalım öncesinde. Kişisel farkındalığınızı inanılmaz bir şekilde arttıran, kendinizi ve çevrenizi tabii ki farklı insanların da farklı tasarımları olduğunu anlamak ve onlara da ona göre davranmak noktasında ufuk açan bir sistemden bahsediyoruz Human Design derken. Bu sistem oluşturulurken e, tabii ki birçok farklı alandan e, desteklenerek oluşturulmuş bir sistem. Örneğin içinde astrolojiyi görüyoruz, gezegenlerin yerleşimlerini görüyoruz, çakra sistemini görüyoruz. Direkt olarak enerji merkezlerimiz var bu sistemin içinde ve bu enerji merkezlerinin kendince açık ya da kapalı olması, e, içlerinde olan kapıların anlamları, yine Kabala'yı, i-ching sistemini içinde barındıran, kuantum fiziğinden esinlenilen, biyokimya ve genetikle de bunları böyle harmanlayan hem modern bilimden hem de aslında ezoterik bilgilerden e, bir mix yapılarak oluşturulmuş muhteşem bir sistem. Kısacası bu sistem size e, olabilecek her türlü alandan e, bilgiler e, sağlayarak sizinle alakalı ne için tasarlandığınızı anlatıyor. Human Design hayat boyu karşılaştığınız, karşılaşma ihtimaliniz olan e, tüm problemlerin, tüm döngülerin e, ve inanın ki yaşam amacınız, e, kişiliğinizin bilinçli yönleri ve bilinçsiz bir şekilde yaptığınız, hani belki insanların sizinle alakalı fark ettiği ama sizin çok bilinçli olmadan, fark etmeden yaptığınız tavırlara kadar bunların her birini bize gösteren bir sistem. Yine Human Design'ın içinde en sevdiğim yer, karar alma süreçlerinizle alakalı, stratejinizle alakalı, enerjinizle alakalı çok yerinde tespitler yapıyor olması. Hayatınızı tasarımınıza göre yaşamazsanız ne hissedersiniz? Nasıl bir ruh halinde olursunuz? Bunu bile gösteriyor. Yine bir karar almak için ne yapmanız gerektiğine kadar gösteriyor ki bu benim için belki de hani e, en önemli şeylerden biri e, Human Design'la alakalı. Burada otoritelerden bahsediyoruz aslında. Örneğin ben bir duygusal otoriteyim. Bunu birazdan haritamı ufak bir incelerken konuşacağız ama e, ben duygusal bir otoriteyim ve ne zaman ki duygularımla çok ani bir karar alsam bu karar benim için çok böyle muhteşem harikalıklı bir e, karar genellikle olmaz. Yani benim o duygunun üstüne bir gece yatıp iki gece yatıp E, o duyguyu sindirebilip kararımı o şekilde vermem gerekiyor. Mesela bana bunu söyleyen bir sistem ki ben e, bugüne kadar, e, yani bu sistemi öğrenene kadar en azından e, genellikle duygusal kararlar almış bir insanım. <laughs> Ama artık daha bilinçliyim <laughs> ve bunu yapmıyorum. Enerjinizi nasıl yönetiyorsunuz ya da nasıl yönetmelisiniz? Kararlarınızı nasıl alıyorsunuz ya da nasıl almalısınız? Bunları tasarımınıza uygun bir şekilde yapmazsanız ne gibi sıkıntılarla karşılaşırsınız? Ne için yaratıldınız? Ne için tasarlandınız? Yetenekleriniz ne? Karmik borçlarınız ne? Farkınız ne? Sizi diğerlerinden ayıran şeyler ne? Tasarımınıza uygun yaşamadığınızı fark ederseniz bunları nasıl aşarsınız? Tüm bunlardan bahsedilen bir sistem Human Design. Birazcık ne değildir diye konuşmak istiyorum açıkçası. Çünkü biz genellikle bu tarz sistemlerin içine girdiğimiz zaman şunlarla karşılaşıyoruz. Bu bir kader mi? İşte. <laughs> E, bu bir fal mı? Siz fal mı bakıyorsunuz? İşte büyü mü yapıyorsunuz gibi e, çok fazla tabii ki e, şeyle karşılaşabiliyoruz. Öncelikle Human Design'ın sizi sınırlayan bir sistem olmadığını, aksine gerçekten e, kendinizle alakalı durumlarda ufkunuzu açacak e, birçok şeyle karşılaşacağınızı bu sistemin içinde söylemem gerekiyor. Sistem kendinize uygun, e, yaşam yolunuzu kolaylaştıracak tavsiyelerle doludur. Ama hiçbir şekilde sizi kısıtlayan, sizi sınırlandıran, daha azını yapmanıza vesile olabilecek bir sistem değil. Size kim olduğunuzu evet söyleyebilir, kim olmamanız gerektiğini söyleyebilir ama kim olacağınızı belirlemez. Var olan en yüksek potansiyelinizde olsanız neler olabilir hayatınızda bunları söyleyebilir. Fakat bunun için sizi teşvik eden bir sistem. Bunu net bir şekilde hani sen ancak şu olabilirsin <laughs> diyen bir sistem değil. Sizi kalıplara sokan bir şey değil. Yani aslında bunu söylemeye çalışıyorum. Kalıplarınızdan sıyrılmanıza ve potansiyelinizin en yüksek noktasına varabilmenize destek olan bir sistemden bahsediyoruz. Kendini daha iyi anlamak, potansiyelinin daha iyi farkına varmak, potansiyelini e, bilip de nasıl kullanacağını e, bilememek, mesela bunu öğrenmek, hayatınızı daha bilinçli bir şekilde yönetip ipleri, kontrolü ele almak, çevreyi çok daha iyi anlamak, çevredeki insanlara empati yapmayı kolaylaştırmak, bu gibi şeyler için ideal bir sistem. İnanılmaz bir sistem. <laughs> Yeterince anlattığımı düşünüyorum. Ben hep görmek istiyorum. Tamam yani şimdi bahsettim, kafamda bir şeyler oldu Şevval ama nedir bu sistem <laughs> dediğiniz noktada şimdi siz de e, benim haritam üstünden, benim analizim üstünden, tasarımım üstünden birazcık konuşalım istiyorum. O yüzden e, sizinle bir ekran paylaşacağım. Burada girdiğim web sitesini yine e, aşağıda açıklama kısmına ya da yorumların ilk e, kısmına sabitliyor olurum. E, bu esnada bir beğeninizi de alırım artık. Evet, burada gördüğünüz e, site benim şu an telefonda kullandığım aplikasyonla e, aslında en uyumlu eşleşmeyi bana vermiş olan site. Açıklamalar kısmına bu sitenin linkini e, bıraktım. Şimdi siz de buraları nasıl dolduracağınıza dair birazcık sohbet edelim. Göstere göstere gidelim. Şimdi buradaki bilgileri zaten girerek nasıl ki normal bir doğum haritası çıkartıyoruz. Bu şekilde e, Human Design analizimizi de çıkartıyor olacağız. Ben şimdi kendi haritamla başlıyorum. Burada dikkat etmemiz gereken bir şey var. Genelde hani biz şey yazıyoruz ya işte on iki sıfır sekiz bin dokuz yüz doksan yedi. Burada M dediği şey month, yani İngilizce olarak düşünelim. Öncelikle ayı yazıyoruz. Sonrasında, evet ben önce ayı yazmadım mesela. <laughs> Önce ayı yazıyoruz burada. Sonrasında günü yazıyoruz. sıfır sekiz on iki olarak yazıyorum mesela on iki Ağustos'u. bin dokuz yüz doksan yedi. Buraya geldiğimizde ise A M P M olarak seçiyoruz. Buraya yazacağımız şey, e, önemli. Yani saat olarak tabii ki bir önemi var, büyük bir önemi var. E, buradaki A M ya da P M kısmına lütfen dikkat edin. E, ben gece doğduğum için burada P M'i seçiyorum. Buraya da doğduğunuz yeri yazıyorsunuz. Burada zaten çıkıyor. Sonra bu butona tıkladığımız zaman bize Human Design chart'ımızı açıyor. <laughs> Şimdi, şimdi buraya baktığımız zaman arkadaşlar bu bir insan bedeni gördüğünüz gibi. Hatta bir tık da şöyle zoom yapalım mı? Yapalım. Şimdi burada bir insan bedeni görüyoruz. Gördüğünüz gibi çok anlamsız gibi <laughs> gözüküyor olabilir. İlk etapta ben de biraz korkmuştum. Bu nedir böyle diye ama, e, önemli değil. Burada şimdi size söyleyeceğim belli başlı şeyler var. Şu üçgenler, gördüğünüz şu üçgen, işte şuradaki kare, e, şu alanlar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bunların hepsi birer merkez. Bir Human Design merkezi. Eğer ki boyalıysa, bakın bazıları boş gördüğünüz gibi, boyalıysa biz bunu tanımlı merkez olarak isimlendiriyoruz. Araştırmak isterseniz internette bu şekilde araştıracaksınız. Burada gördüğünüz boş olan merkezlerse tanımsız merkez dediğimiz boş merkezler oluyor. Şimdi bunların hepsi, e, tabii ki farklı farklı merkezleri gösteren, e, şekiller. Burası mesela taç merkez. Yani aslında taç çakramızın bulunduğu enerji alanını, e, bize gösteriyor. Burası ajna denilen üçüncü göz çakrasını temsil ediyor. Burada throat denilen boğaz çakrasını, iletişimsel alanı, e, temsil eden bir şekil oluyor. Burada G-Center dediğimiz benlik merkezi. İkincisi egomuz, yani bizi motive eden, bizi böyle gazlayan bir yer olarak söylemem gerekiyor. Burada gördüğünüz zaten üstüne oku getirdiğiniz zaman da yazıyor Solar Plexus Emotions diye. Yani, e, burayı Türkçe'ye de çevirebilirsiniz. Solar Plexus çakramızın olduğu, e, alanı temsil ediyor. Burada spleen dediği dalak <laughs> merkezi, yani bunu bir çakra ile isimlendiremeyebiliriz ama, e, dalak olarak, e, gösteriliyor. Birazcık böyle içgüdülerle, e, ve korkularla, dürtülerle de alakalı bir yer.
Burası zaten sakral çakramızın olduğu bölge. Burası da root, yani kök çakramızın olduğu, birazcık böyle hani baskı hissettiğimiz, baskı merkezi olarak da isimlendirilir. Böyle bir yer. Şimdi bunlara zaten hani öncelikle işte taç çakram mesela benim tanımlı değil mi? E, ajna çakram, çakra diyorum ama e, merkez diyelim, merkez diyelim. Ajna merkezi tanımlı mı? Tanımlı. E, boğaz merkezi tanımlı mı? Tanımlı. Bunların hepsinin tabii ki birer anlamı var. Buranın tanımsız olmasının da bir anlamı var. Şimdi başka söylemek istediğim şey, daha bu e, beden üstünden gidelim istiyorum. Şimdi burada birazcık daha yakınlaştıracağım sizin için bunu. Evet. Burada gördüğünüz, şimdi taç merkezden başlayalım. Taç merkezin üstünde işte altmış dört, altmış bir, altmış üç diye e, bazı numaralar var. Bunlar ne demek oluyor? Bunlar e, birer kapı. Kapı olarak isimlendiriyoruz Human Design bu numaraları. E, kırk yedi de mesela bir kapı ve bakıyorum ki altmış dört ile kırk yedinin arası dolu. Burası eğer ki doluysa bu bir kanal yaratıyor bende. Bu kanal bu iki kapıyı birbirine bağlıyor ve enerjilerini iç içe geçirip etkiyi güçlendiriyor. Yorumu çok daha güçlendiriyor. Örneğin başka bir kanal daha göstereyim size. yirmi numarayı görüyorsunuz. yirmi ile otuz dört arasında bir, gördüğünüz gibi bir bağ var. Burası komple boyanmış. Yani bu da aslında bir e, kanalı oluşturuyor. Bunun da ayrı bir anlamı var. Yine başka bir kanalda on dokuz ile kırk dokuz arasındaki kanal olarak e, göze çarpıyor. Design dediği yer bizim bilinçsiz bir şekilde yansıttığımız yönlerimiz, bilinçsiz bir şekilde yansıttığımız huylarımız oluyor. Buradaki numaraların tabii ki hepsinin e, bir bir anlamı var. Ama şimdi mesela burada da bir kanalım varmış örneğin kırk üç yirmi üç arasında. E, buradaki e, şeylerin anlamlarını tek tek e, söylemem mümkün değil bu videoda. Hani daha genel, geniş bir perspektiften bakalım, en azından isimlendirebilelim bazı şeyleri. E, tasarımımızda, sistemimizde diye size gösteriyorum. En azından söylediğim şeyleri e, aa evet Şevval böyle göstermişti diye bakarak kendiniz için yorumlayabilirsiniz diye düşündüm. Öyle geldi bana. E, bunların hepsi gördüğünüz gibi gezegenler. Astrolojiyi kullanıyor olduğunu söylemiştik. Bazı gezegenlerin sembolleri alıştığımızdan farklı. E, ama yani çok da hani anlaşılmayacak bir nokta değil gibi görüyorum. Değişik ikonlar kullanılmış. Ee, burada personality denilen yerde yazanlarsa kimliğimizde bilinçli olarak bildiğimiz ve var ettiğimiz, yani şurası aslında doğum öncesinden gelen bir alan. Yine atasal aktarımlarla da alakalı bir yer. Ee, bilinçsiz bir şekilde hayatımıza getirdiğimiz ve çalıştırdığımız yönlerimizi temsil ediyor. Burası bilinçli bir şekilde gayet biz bu hareketi yaptığımızın farkındayız ya da bu enerjiye sahip olduğumuzun farkındayız dediğimiz yerleri gösteriyor. Şimdi bu grafikte söyleyeceklerim bunlar. Şimdi şu tarafa gelelim, diğer tarafa gelelim çünkü bunlar da çok önemli. Hemen kendimi şöyle birazcık yana kaydırayım.
Şimdi burada type dediğimiz Human Design type'ı, yani çeşidi, türü nedir? E, Manifesting Generator, birçok farklı türümüz var arkadaşlar. Birçok farklı e, tip var. Yani burada hani bunu şey gibi belki düşünebiliriz. E, ben Aslan Burcu'yum <laughs> gibi düşünebiliriz. Bu benim genel enerjimi yansıtır, değil mi? E, Manifesting Jeneratörler de aslında e, dışa vurumlu üretici olarak geçen e, çoklu görevlerin insanları olan e, türlerdir. Ben nasıl ki mesela e, tarot baktım, astrolog <laughs> olmaya karar verdim, oradan human design öğrendim, nefese geçtim, şöyle yaptım, böyle yaptım ve bu alanı bir e, bütün şeklinde iç içe geçirdim. Aslında manifesting jeneratör birazcık bundan bahsediyor. Yani ben yalnızca astrolog olsam mesela belki e, beni bu kadar tatmin etmezdi. Çünkü farklı farklı alanlarda da çalışmalar yapmam gerekiyor. Ben kendimi bildim bileli böyleydi yani. Sinema okudum ama sinemanın yanında başka şeyler de yaptım. E, kurumsal hayatta çalıştım ama kurumsal hayatta çalışırken bir yandan astroloji öğrenmeye de başladım gibi. Hani aynı anda birçok e, işi yapıyorum. Çünkü böyle bir enerjim var. Hayatıma getirebiliyorum bazı şeyleri bu noktada. Tabii ki çok çeşitli, çok farklı e, tipler var burada. Siz e, nesiniz? Aşağı yazarsanız belki böyle bir iki cümle e, elimden geldiğince yorumlamaya çalışırım. Burada otorite dediğimiz yer zaten parantez içinde yazmış. The way you make decisions, karar verme e, stilin diye yazmış. Ben size bunu söylemiştim videonun başında. Emotional, e, yani duygusal e, bir otoriteyim. Duygusal otorite, e, solar plexus'un e, verdiği bir otorite türü. Burada bana birçok otorite türü var. Sizin otorite türünüze göre karar alma stiliniz farklı olmalı. E, bunları da yine ilerleyen süreçlerde konuşuyor olacağız. Profil dediğimiz bir yer var. E, bu profiller de farklı farklı. bir altı var, iki dört var falan. Hani böyle birçok çeşidi var. Bunların hepsinin de tabii ki anlamları var. Strateji dediğimiz yer e, hayat, hayat stratejisi aslında. Hayata karşı e, birazcık bakış açımızla ilgili. Not self theme dediği yer inanılmaz önemli bir yer. Çünkü e, ben birçok duyguyu it, isimden aslında buraya öğrenene kadar, Human Design'ı değil, e, psikolojiyi öğrenene kadar, kendime dönene kadar fark etmediğim şey. Ben kendimi aşırı öfkeli bir insan olarak e, değerlendirirdim önceki süreçlerde. Ama biraz böyle bir şeylerin farkına varmaya başladığım zaman öfkenin her zaman söylediğim gibi ikincil bir duygu olduğunu ve benim içimdeki hayal kırıklıklarının, üzüntünün öfke olarak yansıdığını fark ettim dış dünyaya. Şimdi burada bana söylüyor ki e, eğer ki yaşam tasarımını, insan tasarımını yaşamıyorsan, senin için tasarlanan hayatı ya da bir şekilde e, potansiyelini yaşamıyorsan hissedeceğin duygu öfkedir diyor. Sen öfke hissedersin diyor. Bu inanılmaz, inanılmaz bir eşleşmeydi. Yani bu burayı gördüm zaten şey oldum.
Tamam. <laughs> Tamam, hani ben öfkeli bir insan değilim. Ben e, tasarımımı yaşamıyorum. Ve bu noktada o zaman tasarımım ne bunu öğrenirim ve buna göre e, hayatımı yönlendiririm ve en iyi potansiyelime bu noktada ulaşma yolunda güzel adımlar atarım gibi bir fikir oluşuyor kafasında insanın. E, burada tabii ki sadece öfke yok. Başka birçok e, alan da var. Bu birçok alanı yine ilerleyen süreçlerde konuşuyor olacağız. O yüzden abone olmayı lütfen unutmayın. Şimdi burada senin en büyük e, hediyen dediği noktada gift for, yani e, bir kapıdan bahsediyoruz tabii ki. dört numaralı, dört numaralı kapıdan bahsediyoruz. Burası genellikle güneşinizin, bilinçli güneşinizin olduğu yer oluyor. Şimdi dört numaralı kapıdaki anlam her neyse, işte atıyorum ne diyeyim, güneş aslanda, aslan diyelim. Güneş aslan senin hayatının merkezi ya. Dördüncü kapının anlamı senin hayatının odak noktası. Sen busun aslında bir noktada. Ee, bir noktada da sana verilmiş en büyük armağan bu. Bu kapının potansiyelini çok güzel bir şekilde, bilinçli bir şekilde kullanman gerekiyor gibi bir anlama geliyor. Yine diğer e, hediyelerin dediği noktada burada bir sürü e, kapı, aktif olan kapıları gösteriyor. Burada da bana diyor ki tasarımını yaşıyorsan ne hissedersin? Memnuniyet değil mi hayattan? Ve memnun olmak ve inanın ki e, kendimi iyi hissetmediğim her an e, arzu ettiğim his huzur. Huzur. Yani ben kendimi bildiğim bileli huzur, tatmin. Hani böyle o hissi arayan bir e, insandım. Ve bu noktada zaten söylediği şey yine doğru. Burası single definition, tekli tanım dediğimiz nokta. E, haritamdaki yani chartımdaki enerji akışının e, nasıl olduğuyla alakalı bir yer. Birazcık daha ileri seviyeye giriyor burası. Burası enkarnasyon e, çizgisi dediğimiz yer. E, buradaki kanallar bizim aslında ne için bedenlendiğimizi gösteren karmik ileri seviye konuları. Burası inanılmaz bir yer. Digestion dediği şey hani sindirimin nasıl? Cold food. Ben ne zaman ki e, soğuk yiyecekler yesem, ki gerçekten sıcak yiyecekler yemeyi o kadar da sevmeyen biriyim. Yani kahvemi soğutup içerim sıcaksa da, mesela çok sıcak bir şey içmeyi sevmiyorum. E, çorbamı sürekli üfleyerek yerim. Hani hiç o bazı insanlar mesela kaynar çorbalar sever ya. Sevemiyorum. Yine baharatlı şeyler mesela sürekli olarak mideme dokunan şeylerdir. Çok sevebildiğim şeyler değildir. Ee, ve ne zaman ki zeytinyağlı soğuk soğuk şeyler yesem ben gerçekten bedensel olarak sindirimim o kadar rahatlıyor ki inanılmaz bir kilo verme sürecine giriyorum. Yani burada bana diyor ki senin bedenin sıcak çalışıyor. Senin metabolizman çok sıcak. Senin o yüzden onu sakinleştirecek, dengeleyecek soğuk besinlere ihtiyacın var. İnanılmaz değil mi? <laughs> Bu, bu videoya bir şey koysaydım keşke. İnanılmaz sayacı yani. Her inanılmaz dediğimde bir kez tıklasa kaç olurdu acaba? Yine burada e, en güçlü duyunuzu söylüyor. En güçlü duyum e, dokunmak. Burada da yaşamanız gereken çevreyi aslında söylüyor. Yaşa, böyle bir çevrede yaşarsan mutlu olursun diye. Şimdi bu hanımefendi gerçekten çok tatlı bir hanım, hanımefendi olduğu için burada mesela Manifesting Generator'e e, tıkladığımız zaman bize üç dakikalık bir e, özet vermiş. Mesela bunları dinleyebilirsiniz, bunları izleyebilirsiniz. Ya da birazcık sabredin. Ben yeni başladım. <laughs> Ben bunları zaten uzun uzun anlatacağım ama eğer ki sabrınız yoksa, henüz kanalımda bu videolar daha gelmemişse o zaman buralardan izleyebilirsiniz. Uzun versiyonlarını da satın almanızı istiyor. Reklam değildir. E, yalnızca tavsiyedir demek istiyorum. Biraz uzun bir video oldu efendim ama umuyorum ki zihninizdeki tüm soru işaretlerine bir cevap verebilmişimdir ve Human Design'ı size e, güzel bir şekilde tanıtabilmişimdir. Bu yolculuğa benimle çıkmak isterseniz bana Instagram'dan ya da açıklama kısmında yazılı olan mail adresimden ulaşabilirsiniz her daim. Sizlere bir ışık, bir rehber olmak benim için memnuniyettir diyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, <laughs> kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve yeni e, bilgi içerikli harika inanılmaz videolarımı kaçırmamak için E, takipte kalmayı unutmayın. Instagram'dan da takip ederseniz çok mutlu olurum. Human Design sistemi ile alakalı merak ettiğiniz herhangi bir soruyu yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Fırsat bulduğum ilk anda cevaplıyor olacağım. Hiç şüpheniz olmasın. Belki de çok fazla aynı tür soru gelirse e, oralarla alakalı videolar çekerek ilerleriz bu süreçte. Sizleri çok öpüyorum. Çok teşekkürler izlediğiniz için. Hoşça kalın.